Şş, bana bak. Karışma, elleme çocuğu. O iftiraya kurban gitti. Ne yapsa yeridir. Hadi çocuğum.
İpek'im, sen neden yemiyorsun?
Kerem şu an sinirlerimi bozuyorsun gerçekten. Yani düşünüyorum işte seni seni içeriden çıkardık. Parayı ödeyemiyoruz. Onu ne yapacağız? Babam parayı vermiyor, banka kredi vermiyor.
Patik işi de olmadı.
Ne patiği?
Ya biz patik örüp hani parayı denkleştirelim dedik ama yetişmedi, yetişmeyecek.
Yani onun için çünkü hem satıp hem kör olmanız gerekiyor Emine teyzeciğim. Allah korusun. Nereye?
İpek'im üzme kendini kuzum.
Çok zor günler geçirdim ben içeride.
Kerem.
Hı. Çok soğuktu.
Bunlar Haşmet dedenin. Ben burada yokken maazallah kızlara bir şey olursa diye kenara ayırmıştı. Buyur yavrum.
Bir de bunlar var. Az da olsa bir şeydir. Çeyizim.
Çeyiz mi?
Hı. Evet. Çeyiz ne var? Beğenemedin mi?
<laughs> Yok. Yok Fadik yani ben e, şaka babında diyecektim de yani ya seni alanın çeyize ihtiyacım olacak ya. Mücevher alıyor, mücevher, elmas, elmas alıyor seni alan. E? Fadik?
Doğru.
Ya çok teşekkür ederim. Ama bakın bu daha zor günler için lazım. Ben bir şekilde bulurum o parayı. Merak etmeyin.
Yok bulsam bulurdun şimdiye kadar. Ya bu saatten sonra beni alan çeyizsiz alsın.
E hadi artık sıkmayın canınızı be. Nedir gerisini de çalışır öderiz canım. Aa, canımızı alacak değil ya adam.
Ya ben bu dünyada böyle meleklerle tanışmışım. Alsan olur ki. Sen sıkma canım, tamam mı? Ben halledeceğim bir şekilde.
Aha da çıkış biletiniz.
Bunlar ne?
Yedi bin beş yüz lira. Bu da pirinç tek taş yüzük. bin üç yüz de bu yapar. Bunu da koyun üzerine. Gerisini altınlara tamamlayın haydi.
Oğlum çocuğum nereden buldun bu kadar parayı?
Bir kenara koyduyduk anacığım. Çocuğun süt parası, işte ana patiği falan filan de işte bugüne nasipmiş ha.
Ya <laughs> gerçekten veriyor musun bunları?
De ne olacak ya? Allah Allah. De farz et ki ben kadına evlenme teklif ettim. Kadın da beni terk etti.
İnşallah öyle olmamıştır.
E yok mu aşk hikayelerinde böyle şeyler? Var. Ama yemişim yüzüğünü ya. Verdim gitti haydi.
Ya çok sağ ol ya. Ay Haşmet deden Haşmetli torunusun sen. Ay.
İpek.
Cemil abi, borç olarak verdim. Geri öde dersen kabul ederim.
Tamam ula tamam. Sen şu kızın yüzünü her gün böyle güldür. Sağ her gün yedi bin beş yüz.
Ya Cemil abi çok sağ ol.
Ama palavradan cezaevi muhabbeti anlatmak yok, tamam mı?
Hayırdır? Bizi çağırmışsın.
Annemle iş yapıyormuşsunuz.
Evet. Sen de mi iş vereceğim bize? Annenden referans aldın galiba ha?
Bu kaza olayı doğru mu peki? Ha? Annem mi verdi emri?
Kes lan. Röportaj mı yapıyoruz? Ne bu sorgu sual? İş vereceksen ver, vermeyeceksen bas git.
Bak annem böyle bir şey yapmaz. Kimden alıyorsunuz lan siz emri? Ha? Emre mi veriyor?
Oğlum aç gözünü aç. Sen ananı hiç tanımamışsın.
Doğru konuşun lan benimle.
Lan sana yalan borcumuz mu var? Bebe.
Para mı istiyorsunuz lan? Ha? Tamam vereyim size para. Hadi anlatın.
Para vereceksen işin rengi değişir. Anlatırız tabii.
Annen hırsızlık dedi, karambole seni bıçakladık. Gık demedi. İş kazası dedi geçti neredeyse.
Ne diyorsun lan sen?
Sakin. Oğlum, hani sizin eve girdik ya, hani gibi karşımıza çıktın. Hani bıçakladık seni. Onu diyor onu.
Bize iş verirler, paramızı alırız yaparız. Fren boşalt der, boşaltırız. Nedenini sormayız, anlıyor musun? O sorgu sual okumuş bebelerin işi. Sen sor öğren ama bize söyleme.
Yani senin anlayacağın biz paramıza bakarız.
Aa böyle yeşil patiğim vardı. Beş sene giydim ha. Beş sene. Böyle yeşil beyazdı. Giresunspor rengi. Ayağımda çıkartmazdım. Ayaklarım artık kokardı. Babamdan az dayak yemedim ya. <laughs>
Çok mu seviyordun abi?
Oğlum anamın gözünün nuru var. Sevmez miyim? Severim tabii.
E bunları ne yapacaksınız? Çocuk esirgeme kurumuna mı vereceksiniz?
Te öyleymiş. Benim yalanım işe yaradı damat.
<laughs> Senin daha o vardı pardon.
Vallahi ben de içerideyken az kalsın boncuktan kuş yapmaya başlayacaktım.
Tertip ben gelemedim senin yanına ya. Affediyorsun değil mi arkadaşını?
Canın sağ olsun tertip. Ya ne affı. Rüzgar bize bir sürü dert vermiş, savurmuş başka yerlere. Senin derdin daha büyük. Dünya sarsılmış be. Bir de sarsılmazmış. Boş ver be tertip. Kim olduğun değil, kimlerle olduğun önemli. Baksana ne güzel aileyiz işte.
Bu çocuk bir gün nezarette yattı. Sanki on beş yıl cinayetten yatmış gibi konuşuyor, beni hasta ediyor. Ama o bir günlük nezaret de bu işe yaramış ha. Filozof gibi konuşuyor vallahi. Aferin. Kerem. Sarılın bakalım birbirinize.
Nasıl?
E siz arkadaş değil misiniz, kardeş değil misiniz? Sarılın da birbirinize.
Sarılalım tabii ya, gel.
Vay be.